Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar sonucunda YA isimli şahsın yapılan GBT sorgusunda bina içerisinde muhafaza altına alınmış eşya hakkında hırsızlık suçundan 5 yıl, nitelikli olarak konut dokunulmazlığını ihlal etme suçundan 2 yıl olmak üzere toplamda 7 yıl kesinleşmiş hapis cezası olduğu tespit edildi. Şüpheli Defne Çekmece mahallesinde yakalanıp yapılan işlemlerinin ardından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar sonucunda Dörtyol ilçesinde binanın eklentileri içinde muhafaza altına alınmış olan eşya hakkında hırsızlık suçundan 4 yıl 2 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan ve cezaevi firarisi olan BA ile kullanmak için uyuşturucu veya uyarıcı madde satın almak, kabul etmek, bulundurmak veya kullanmak suçundan 1 yıl 8 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan ve cezaevi firarisi olan BA yakalanmış. Her iki şahıs da çıkarıldıkları adli mercilerce tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar sonucunda İskenderun ilçesinde kasten yaralama suçundan 21 yıl 8 ay 29 gün hapis cezası bulunan AB yakalanmış, yapılan işlemlerin ardından adli mercilerce tutuklanarak cezaevine gönderildi.